Ee, şimdi Halil abimizin e, fidanlarında Bioredworm solucan gübresi, sıvı gübresi denemesini yaptık. Yaklaşık üç gün önce deneme yapıldı.
Ya
Şimdi Halil abimiz bize aradaki farkı anlatacak. Şimdi Halil abi, bu gösterdiklerinde deneme yapılmayan, evet, gübre atılmayan yer.
burası yapılmayan yer. Bak, atılmadı.
Evet.
Atılmadı.
Konuş abi sen.
Burası kullanılmadı da patlamaya geçmediler bak.
Hı hı. Evet. Şu an herhangi bir patlama yok.
Ee, yok. Yok.
Şöyle gösteriyoruz.
Yok. Orada birkaçında var ama onlar zaten gübreyle ilgisi yok.
Hı hı.
Ee, bu taraftakiler attım bak.
Evet, attığımız yeri gösterelim.
Attığım yer burası. Ee, işte burası. Hepsi bak gövdesinden dahi patlamaya geçtiler. Gerçekten faydalı bir gübre. İşte.
Üçüncü gündeki farktan bahsediyoruz.
Üçüncü gün diye fark bak. Patlama yerleri görüyorsunuz. İşte. Ondan sonra geç orada büyük asmalarımız adı gel.
Sen gösterir misin abi?
Gel buraya. İşte bunlar da bak. Tamam mı? Şöyle çek. Bunlar da bak büyük asmalarımız. Tamam mı? Dört yaşında bağdan köklenmiş asmalar. Bu şekil bak. Patlama yapmıştır üç günün içerisinde. Tamam mı hocam? Ben memnunum yani aldığım şeyden.
Tamam abi.
İleride de böyle aynı faydalı gübre devam edersen yine almaya devam ederim.
Ondan hiç şüphen olmasın abi.
Heh, tamam. Aynı, aynı kalite oldu mu devamlı kullanırız.
Tamam.
Ben Eşme Fidan, Halil Bayar.